Üst yaptı. Hep en üstteyiz ama. Düşün ki Ahmet Hakan gibi haber yapan, o zaman o kanalda birinci, ben birinciliğe çıktım. Reyting starımız diye ben alkış, ben reytingin ne olduğunu bilmiyorum, ne bileyim ben türkümü söylüyorum, ne bileyim reyting meytingi. 3 sene sonra öğrendim reyting ne olduğunu, vallahi billahi 3 sene sonra öğrendim. Ne zaman artık Latif Doğan'ın Küstüm Şovu en üstlere çıkmaya başladı, bütün sanatçılar benim şova çıkmaya başladılar. Hatta böyle talep geldi. İki tane ünlü isim aldım, ismini söylemeyin. En düşük reytingi o gün aldık. Sonra kanal bana dedi ki Latif abi bildiğin ne kadar kel, kör, topal varsa getir dediler. Kör dedikleri kim? Yıldırım Budak, ilk çıkaran benim. Kel dedikleri kim? Mahmut Özçiftçi. Yaşlı adam, ağzında dilinin gemiği yok. Yeni bu uyandı Mahmur Yarim'in hikayesini anlat dedim. Adam kanal geldi bir anlattım, naneyi yedik Allah'ıma. Ama reyting orada kırıldı. İşte olay bu. Latif Doğan babasının hayrına bir yere gelmedi. Sizin sevginizle önce Allah. Bir de doğallığı ve samimiyetiyle geliyor. Yoksa 23 sene adam küstüm diyecek, para kazanacak. Öyle var mı üç köfte 25'e? İşin sadece küstüm olmadığını hepiniz biliyorsunuz. Sizleri çok seviyorum, saygılarımı sunuyorum. Eyvallah. Haklarınızı helal edin. Demiş ki, yorgun da dedim de gönlüm yorgun. Malatya. Hele yorgun da soykayım da gönlüm yorgun. Geldim bir sabah suza vurgun. Böyle olduğunu bileydim, sever miydim de vurgun vurgun. Böyle olduğunu bileydim, sever miydim de vurgun vurgun. Mehmet. Sayın Kaymakamım, bir yere gitmek yok bak. Seni bugün hiçbir yere göndermiyorum. Zaten gitmezler fakat olur ya adamın işi baştan aşkın, Allah yardımcısı olsun. Bugün yok abi.
Devlet işi varsa devam baş tacı ama ver! Ahmet gel. Ver! Videoya çektiler mi bak burada örneği var. Entele vur, entele, entele, entele böyle. Ya işte budur ya. Yıllarca Kahtalı Mıçe'ye eşlik etti, yıllarca. Sonra bana geldi dedi ki la Latif oğlum Muhammed elinden aldın ha. Muhammed. Vay! Ha? Arabacılar göründü, dağlar duman bürüdü. Eskiden bizim makineler, yani arabaların hepsinin adı makinaydı. Sürme kardaymış da makineyi, bizim ovalar göründü. Bu yaman aman aman aman, li aman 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 aman, ez hal yoma tiştik nama.
Yana yolum düştü Arguvan'a. Malatya'dan öte yana yolum düştü Pötürge'ye. Onlar başladı. Arguvan'da bir güzel var, yollarına öle öle. Arguvan'da bir güzel var, yollarına öle öle. Vurmuyoruz. Şimdi öle öle yar yoluna öle öle. Tek öle diyoruz. Öle öle yar yoluna öle öle. Versinler o yarı bana, kapısında köle ola. Versinler o yarı bana, kapısında köle ola. Vay vay vay. Eser acısam yerleri, bağlar döker gazelleri. Eser acısam yerleri, bağlar döker gazelleri. Gönül gözlü güzelleri, yollarına öle öle. Gönül gözlü güzelleri, yollarına öle öle. Beraber okuyoruz. Öle öle, öle öle, yar yoluna. Bir daha. Hep beraber. 3, 4, şimdi.
Versinler o yarı bana, kapısında köle olam. Versinler o yarı bana, kapısında köle olam. Bir Malatya türküsü var. Yıllardır 25 sene önce Mahmut Nedim İğde bana attı. Nerede Mahmut İğde'nin burada bir akrabası vardı. Son günlerde yine bana bir tane bir eser, Pötürge eser gelmiş. Sayın Muhtar nereye gitti? Yani Muhtar geldi. Vallahi Muhtar.